Bunların derdi İslam, İslam. Bakın bu kızın üzerinden ben bu sabah okudum. Hazreti Muhammed Hazreti Ayşe ile dokuz yaşında evlenmiş. Bunu haber başlığı yapmış ve şöyle bir başlık atmış. Hazreti Muhammed de sübyancıydı. Hazreti Muhammed'e hakaret ediyor. Oyuna gelmeyin Müslümanlar. Oyuna gelmeyin Muhammediler. Bunların derdi kız değil, çocuk değil. Sosyal medyada vücudunu açan on yaşındaki kıza bunlar bir şey demez. Erkek erkeğe Allah'ın lanetinin olduğu L G B T ilere bunlar bir şey demez. Bunlar genel evinde vücudunu satan kıza bir şey demez. Çünkü bunların derdi İslam, İslam aziz Müslümanlar. Bunların derdi İslam. Müslüman oyuna gelmemeli değerli kardeşlerim. Mümin her haliyle ayık olmalı. yirmi sekiz Şubat sürecini başlatan basın. Şimdi yeniden gençlerde İslam'a yönelme var diye böyle bir haberi ortaya attılar. Ve bize düşen aziz Müslümanlar, Müslümana düşen ayık olmak, göz açık olmak. Ama Müslümanı uyuttular, uyuttular. Ben ilkokula giderken ilk okuduğum yazı, uyu uyu yat. Müslümanı uyuttular. Müslümanım camiye geliyor. Hakiki Müslüman olamadığımız için bu oyuna alet oluyoruz. Müslümanım camiye geliyor. Bakın yılbaşı geliyor diye. Müslümanım gitmiş, nimeti veren Allah'ı unutmuş. Nimet ablanın kuyruğunda milli piyango bir çekiyor. Yılbaşı geliyor. Müslümanım saçıyla sakalıyla nimeti veren Allah'ı bırakmış. Nimet abla diye bir kadın var İstanbul'da. Ondan bilet alana çıkıyormuş cehennem. Orada kuyruğa giriyor Müslümanım. Yılbaşı biletini almak için. Ve bileti çekerken de ya nasip ya kısmet.
Bakın ben buradan söylüyorum. Kızan kızsın, darılan darılsın. Kumarın millisi olmaz. Devlet eliyle kumar oynatılıyor. Milli piyango dedikleri şey de haram haram. Allah Kur'an'da diyor. Falokları kumar, şeytanın pis işlerindendir. Bana iman edenler uzak durun. Müslüman camiye geliyor, arka cebinde piyango bileti. Ön safta namaz kılıyor. Ondan sonra diyor hocam İslam niye gelmiyor? Hocam niye Müslümanlarla uğraşıyorlar? Biz hakiki Müslüman olamadık ki.